Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League oynayacağız. Arkadaşlar, e, hazır aklımdayken söyleyeyim. E, o Griff bug videosu sekiz bitin kostümüymüş. Salon sekiz bit. Bu, bunun için özür dilerim. Evet. Arkadaşlar, bugün Dream League oynuyoruz. <clears throat> Özür dilerim. E, hesabım böyle. Bayağı bir geliştirdim hesabı. doksan Mbappe, doksan Griezmann, Griezmann kondisyonu yüz. Busquets'in pası yüz. Ondan sonra şu Neymar'a bir bakın. Hepsi mavi neredeyse. Parayı iyice harcadım bunları basmak için koçlardan. Serbest bırakmaktan. Arkadaşlar, Real Madrid'le Elmas Kupa final maçı yapacağız. <clears throat> Çok uzatmayalım. Video geçelim. Ben de gıcık tuttu ya. Evet. Maç başladı. Alisson Becker. Joao Cancelo. Verdi Sergio Busquets'e. Sergio Busquets kaptırdı. <clears throat> Gıcık tuttu ya. Şanssızlığıma videoda. Griezmann. Griezmann gidiyor. Griezmann. Griezmann önü açıldı. Griezmann ceza sahasında kaleciyle karşı karşıya. Griezmann ve gol. Gol, gol, gol. Çok güzel bir gol. Çok erken geldi. Dakika dokuz. Beşiktaş Real Madrid karşısında bir sıfır önde. Takım ismi Beşiktaş. Beşiktaşlı olduğum için. Arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. on yedi abonemiz var. Evet. Şimdi Virgil van Dijk uçarak kafa attı. Neymar'a faul yapılıyor. Virgil van Dijk hızlıca verdi. Coutinho ver pasını Gareth Bale. Gareth Bale vurdurmadılar. Sergio Busquets kaydı, alamadı. Coutinho kafasını vurdu. Jordi Alba. Jordi Alba en geride Alisson Becker'e döndü. Cancelo tekrardan Alisson'a döndü. Alisson uzaklara doğru Griezmann'a doğru dikti. Griezmann Insigne'yi uzattı. Insigne gidiyor. Insigne. Insigne içeriye doğru pas attı. Griezmann. Griezmann. Beşiktaş Real Madrid karşısında iki sıfır önde. <clears throat> iki oldu. iki.
Arkadaşlar, facecam'li video atmamı istiyorsanız facecam'li oyun videoları. Bu videoya on like bekliyorum bir haftada. Atarsanız facecam'li videolar gelecek. Bu videoyu facecam'li açacaktım ama böyle bir konsept yapayım dedim. Neymar, Neymar, Neymar Junior, Neymar Junior, Neymar Junior. Dakika kırk bir, Neymar Junior üç sıfır yaptı. Goller bir Neymar, iki Griezmann. Şimdi top Mendy'de. Mendy Vinicius Junior'a doğru gönderdi. Sanırım Vinicius Junior o. Kaleci Alisson. Uzaktan Neymar'ı gördü. Hocam neden bitiriyorsun? Griezmann'a versem goldü. Nacho. Kötü bir pas. Coutinho aldı. Griezmann offside'da. Aa, değilmiş. Öylesine vurdum. Keşke vurmasaydım ya. Neyse şunu bir kaydedelim de. Değişik bir pozisyon oldu. Offside sanmıştım. Gareth Bale rövaşataları çok iyidir. Hocam. Of. Arkadaşlar videoyu çok uzatmak istemiyorum. Yani bu maç bittiğinde kapatacağım. Çünkü çok geç yükleniyor. Neymar, Neymar, Neymar kaydılar. Neymar ayaklarının üstüne atladı. Coutinho dört sıfır oldu. Çok sayın seyirciler. Coutinho dört sıfır yaptı. Topla bu arada onlar oynuyor. Ben her benim her şutum gol oldu şu anda. Bir o offside sandım, gol olmadı. Faul yaptım bu arada. Virgil van Dijk. Van Dijk çok iyi kafa atıyor ya. Griezmann yetişir ona. Yetişemedi. Griezmann kayacaktı ama olmadı. Vinicius Junior. Vinicius Junior gidiyor. Arkasında Sergio Busquets onu takip ediyor. Busquets alamadı. Alba. Alba Alisson'dan önce davrandı. Şimdi top Griezmann'da. Griezmann. Griezmann sağ kanattan gidiyor. Griezmann. Griezmann önüne açıldı. Griezmann. Griezmann içeriye doğru pas verdi. Neymar. Neymar. Nasıl? Nasıl böyle bir şey yok? O ne biçim bir savunma? Griezmann döndü vurdu. Boşçil oyuna giriyor. yetmiş yedilik bir oyuncu. Griezmann voleye kalktı, olmadı. Insigne. Korner.
İlicic. İlicic'in kafaları çok iyidir dediğimde İlicic kafayla gol atıyor. İlicic'in on golü falan kafayla. İlicic çok sert kafa vuruyor arkadaşlar. Hem de öyle bir yere vuruyor ki kafayla vurduğu her şut gol. Serbest vuruş. Nacho. Virgil van Dijk. Çok iyi defans ya. Çok iyi kafa atıyor. Neymar kaydı arkadan Varane'a. Orada İlicic'e vurdurmadılar. Şimdi Coutinho koşuyor. Coutinho koşuyor. Coutinho yanın sağında kim koşuyor onu görmüyorum. İçeriye doğru pas. Alisson atladı ama yetişemedi. Top out'a çıkıyor. Isco'ydu galiba, o sakalından tanıdım. Evet arkadaşlar, oda baskını yedik, özür dilerim. Ya oda <laughs> baskını yiyorum ya. Vinicius Junior. Boşçuyla alamadı. Alisson uzandı aldı. doksan artı sekiz verdi hakem. Çirkef hakem. Cengiz Ünder'e doğru Alisson çok güzel gönderdi. Cengiz Ünder sırtı dönük Neymar attı. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar, Neymar altı olur mu? altı diyoruz. altı istiyoruz. Neymar atamadı bana. Neden korner attı? Boşçuyla değil. Aa, şey çıkarmışım. Ee, Sergio Busquets. Neymar. Neymar kullandı Cengiz Ünder. Gol sandım. Ve maç bitiyor. Elmas Kupa. Yani bunun değerini bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi Kupası gibi bir şey gerçekte. Elmas Kupa Beşiktaş'ın. Rüya takımın. İşte teknik direktör böyle seviniyor. Maçın adamı Anthony Griezmann. Şöyle bir de hop koçlar teknik Van Dijk seksen üçte kaldı. Arkadaşlar şöyle bir de daha fazla kayıtlar takımım goller diyorum. Gareth Bale'a bir bakın. Griezmann'a bir bakın. Origi eski efsanelerden, şimdi takımında yok. Mbappe, Juric de yok. Neymar, Chiquinho, o da çok iyiydi Chiquinho. Ee, galiba Benfica'da. Ee, Cristiano Ronaldo. Şöyle takımımı, rüya takımımı göstereyim. Böyle bir takım. Şöyle şunu da koyalım Mbappe'yi. Kalede Donnarumma var. Donnarumma bile ne yedekte. İlicic yedekte. Insigne yedekte. Thiago Silva yedekte.
Evet arkadaşlar, elmas kupada bizim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok iyi bir takımım var. Şöyle başarılar diyelim. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların, oyun videolarının, facecam videolarının devamının gelmesini istiyorsanız nefesim kesilir. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.